Uyandığım ilk zamanlar hiçbir şey hatırlamıyordum. Yani doğum yaptığımı bile. Şu an çok değişik duygular içindeyim. Yani hiçbir şey hatırlamıyorum. Çok tuhaf. <clears throat> Kovid olmasaydım eğer planladığım doğum normal doğum, daha sağlıklı bir doğumdu. Ama olmadı.
Allah'ım nasıl gözlerine bakıyor sanki ya. Değil mi? Annenin gözlerine mi bakıyorsun? Kaç gün ayrı kaldın? Ali. Kavuştun mu annene Ali? Ha?
Tabii aslında yoğun bakımda kendisiydi ama içeride dışarıda acı çeken, aslında can çekişen bizlerdik. Yani çok zor bir süreçti. Çok acı çektik ailecek. Yani sevinçliyiz yani bu durumda olması, çocuğuna kavuşması gerçekten tarif edilemez bir mutluluk. Hele kendine geldiğini, bilincinin açıldığını duyduğum gün yani benim için bayram asıl yani doğduğum gün <laughs> benim o gün oldu yani esasen. Tarif edilemez bir mutluluk yani. Bir çocuğun annesiz eve gitmesi, annesinden ayrı kalması yani benim için zordu ama yani annesi için daha zordur. Annesiz eve gitti, teyzeler, halalara baktı, yengem baktı içeride bir 10-12 günlük bir süre içinde. Tabii bu hani o çocuk sevgisini bile o süreçte yaşayamıyorsun tam manasıyla. Yani annesi içeride yoğun bakımda, çocuğun orada. Çocuğun doğmasına mı sevineceksin? Annenin yoğun bakımda olmasına mı üzüleceksin? Duygu karışıklığı oluyor tabii ama yani şöyle diyeyim, gerçekten Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok zor bir süreç. İnsanların gerçek anlamda dikkat etmesi gerekiyor bu konuyla. Nereden bulaştığını bilmiyoruz açıkçası. Çok da dikkat ederdim ben. Hani gebe olduğu için. Halası süt anne, iki halası da süt annesi oldu. <laughs> Evet.
Sezaryenden sonra bebekle anne ayrıydı. Biz sezaryenden 4 gün sonra yoğun bakıma aldık Zeynep'i. Bebek 2 gün anneden ayrı hastanede kaldıktan sonra eve gitti. Yani anne ile bebek sezaryenden sonra yaklaşık 12 gün görüşmediler. 10 gün yoğun bakımda yattı. 5-6 gün entübe kaldı.
Ekstübasyon sonrasında da zorlu bir süreç geçirdi. Hani çok şükür şu an çıkardık, bebeğine kavuşturduk ama ekstübe olduktan sonra hani nefes almakta zorlansa bile hep bebeğini görmek istedi, bebeğini sordu, hep çıkmak istediğini söyledi. Şimdi yoğun bakımda biz hep onu açıkçası kandırdık hekimler ve hemşire arkadaşlarla birlikte. Tamam, bir gün sonra çıkaracağız, 2 gün sonra çıkaracağız diyerek o süreci ikna etmeye çalışarak geçirdik. Ama şu an gönül rahatlığıyla artık oksijenden tamamen ayırdıktan sonra ve testleri de negatifleştikten sonra çocuğuna kavuşturabildik.
Ağız çok iyi ya.
Ay, Ömer'e benziyor.